رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hepimiz görüyoruz bizden öncekileri ve yakınlarımızı, dost ahbaplarımızı hepsini görüyoruz. Sekerat esnasında Allahu Zülcelal melekleri gönderip onların ruhlarını almaktadır, gözümüzle görüyoruz. Böyle olduğu için Allahu Zülcelal bu konuda şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. Sekerat esnasındaki olan kişinin ruhunu boğazına geldiği zaman siz de onun yanındasınız, görüyorsunuz. Fakat biz sizden ondan daha yakınız ona. Fakat görmüyorsunuz. Eğer bazı inanmayanlar varsa biz sizi cezalandırmayacağız. Amelinize göre kıyamet gününde size mükafat veya azap vermeyeceğiz düşünüyorsanız o kişinin ruhunu geriye çevirin. Eğer bizim bu yaptığımıza, meleklerimize o kişinin ruhunu aldığımız zaman biz ondan daha yakınız, meleklerimiz onun ruhunu alıyor ve ondan sonra amelinize göre cezalandırıp veya mukafatlandırıp inanmıyorsanız o kişinin ruhunu geriye çevirin. Allah öyle kullarına ispat ediyor böyle. Böyle olduğu için bizden geldiği kadar bunu hazırlamamız lazımdır. Bak ömür, göklerdeki bulutlar nasıl gidip geliyor, böyle geçiyor. Rüzgar nasıl birden geliyor geçiyor ise ömür de aynen onun gibi süratli olarak geçiyor.
Allahu Zülcelal o konuda şöyle buyuruyor. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَنْ لَمْ يَلْبَسُوا إِلَّا سَاعَةً مِنَ النَّهَارِ. Onlar haşr ettiğimiz zaman sanki gündüz bir gün bir saat yaşadılar gibi oluyor. Yani biz böyle bazı söylüyoruz kendimize, bu dünya nedir? Bir saat gibidir, bir dakika gibidir diyoruz. Allah öyle demiş hakikaten. Yani dünyada Allahu Zülcelal bir saat gibi birbirimizi tanıyoruz, konuşuyoruz gibi Allahu Zülcelal de öyle temsil ediyor. Bir saat gibi kendinizle konuştuğunuz gibi gidip geçiyor diyor dünyanız. Evet, Allahu Zülcelal hadisi kutsi şerifinde şöyle buyuruyor. Abdi, benim kulum, senin yaşın ilerledi, senin saçların beyaz oldu, senin sırtın kamburlaştı, benden haya et, ben de senden haya ediyorum. Senin sakalın, saçların beyaz olduğu için nasıl bir kişi, bir genç, bir ihtiyara diyor ki amca bak senden haya ediyorum, sen yaşlı oldun diyor ise Allahu Zülcelal de ya kulum ben senden haya ediyorum, sen de benden haya et. Yani bunu bilmemiz lazımdır. İnsan 40 yaşa geldiği zaman ahiret çarşısına girmiş oluyor. Değil ki 60, 70, 80, 40 yaşına girdi mi o ahiret çarşısına girmiş oluyor yani. Bunu bilelim. Yani hakikaten eğer insan biraz derin olarak düşünürse dünya hiçbir şey değildir. Geçici bir şeydir. Süleyman Peygamber'in aynen dediği gibi aleyhissalatü vesselam, bir gün kaç defada söylüyorum bunu, onun tahtası rüzgar da Allah onun emrine vermişti. Onun tahtasını uçak gibi rüzgar götürüyor. Cinler, insanlar onun etrafında merasim şekilde gidiyorlar. Bir abid kendi havlanesinde diyor ki ya Süleyman, bu ne biçim saltanettir? Bu saltanet çok büyük bir saltanettir.
Süleyman Peygamber Allah'ın peygamberi olduğu için dünyayı, saltanatı, ahireti iyi biliyordu. Ona dedi ki, ya abid, sen orada havlanesinde bir sefer Subhanallah diyorsun. Bir sefer La ilahe illallah diyorsun. Bir sefer La ilahe illallah diyorsun. O senin bir sefer Subhanallah kelimesi benim bu saltanetimden daha hayırlıdır. Niçin? Çünkü o Subhanallah Allah'ın yanında senin için bakidir. Kıyamet gününde sana verecek onun mükafatı ve bitmeyecek bir mükafattır. Ama benim bu saltanetim bitecek. Bak hani Süleyman nerede, saltanet nerede? Bitti. Geçiciydi. İşte ahiret böyledir. Eğer delil olarak insan düşünürse dünya hiçbir şey yaramıyor. Sadece dünyanın içinde Allah için yaptığımız olan şey mühimdir bizim için. O yarıyor. Ahirete gönderdiğimiz olan şey dünya onun için yarıyor. Ama maalesef Allah bizi öyle yaratmış demek. Değer veriyoruz. Değer veriyoruz. Bizi aldatıyor. Onda bir şey yapamıyoruz, göndermiyoruz bir şey önümüze. Allah öyle yaratmış bizi. Yoksa böyle bu akılle delil olarak düşünürsek gece gündüz Allahu Zülcelal'in zikriyle, ibadetiyle meşgul olacaktık. Bazıları da ama öyle. Bazı evliyalar meleklerine diyor ki bak kalem defterlerini alın. Bak ben Subhanallah dedim yazın. Ben La ilahe illallah dedim yazın. Sanki onları görüyor gibi, onun kitap defterinde onun ameli yazıyor gibi meleklerine diyor ki yazın bak ben söyledim. Böyle düşünürsek defterimizi ibadetle, zikirle, taatle Allahu Zülcelal razı olacak şeylerle dolduracağız. Ama hep gaflet bizi mahvetmiş. Sanki biz bu dünyada daima kalacağız, gafletle zamanımızı böyle geçiriyoruz maalesef. Allahu Zülcelal kendi fadliyle, keremiyle, ihsanıyla, rahmetiyle bizimle muamele etsin inşallah. Bu gaflet uykusundan bizi kaldırsın. Allahu Zülcelal bizi ibadetle meşgul olan kişilerden saysın inşallah.
Üç tane şahıs, üç tane çok salih kişiler yan yana gelmişler ve şöyle münacat yapmışlar Allahu Zülcelal'e. Ne güzel. Onların her birisinin münacatı çok güzel münacattır. Öyle Allah'a yalvarmak lazımdır. Öyle Allah'a yalvardığımız zaman Allahu Zülcelal de onlara verdiği gibi bize de verecektir inşallah. Bir tanesi diyor ki, Ya Rabbi, sen emretmişsin. Sizin yanınızdaki köleler yaşladığı zaman, sizin yanınızda çalıştığı zaman, yaşladığı zaman onları azat edin. Yeter, yazıktır. Gençliğinde size hizmet yaptılar ama ihtiyar olduğu zaman onları azat edin. Sen böyle emretmişsin Ya Rabbi bize. Biz de Ya Rabbi senin hizmetinde ihtiyar olduk, sen de bizi azat et. Ne güzel söylemiş. Ne güzel düşünmüş ve ne güzel de söylemiş. Allahu Zülcelal'ın hoşuna gidecek şekilde bir münacat yapmıştır Allah. Sen demişsin Ya Rabbi kölelerini azat edin. Yaşladığı zaman, ihtiyar olduğu zaman, gençliğinde size hizmet yaptığı zaman, ihtiyar olduktan sonra onları azat edin, serbest edin, hür edin. Biz de Ya Rabbi senin hizmetinde gençliğimizi yaptık ama ihtiyar olduk Ya Rabbi, sen de bizi azat et Ya Rabbi diye Allahu Zülcelal'e yalvarmıştır bu insan. Biz de böyle yapalım. İkincisi, sen diyorsun Ya Rabbi, bir kişi size haksızlık yaptığı zaman, bir kişi size zulüm yaptığı zaman, bir kişi size bir eziyet verdiği zaman onları affedin. Emretmişsin Ya Rabbi. Çünkü Peygamber Aleyhisselam da duasında böyle diyor: Ya Rabbi, Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi, sen affedicisin. Sen afve seviyorsun. Beni affet Ya Rabbi. Peygamber Aleyhisselam diyor. Allah afve sevmiştir. Bir de emrediyor. Size bir kişi haksızlık yaptığı zaman onu affedin. O da diyor ki Ya Rabbi, biz nefsimize haksızlık yaptık. Nefsimize zulüm yaptık Ya Rabbi. Bizi affet Ya Rabbi. İkincisi de böyle Allah'a yalvarıyor.
Üçüncüsü çok daha güzel yapmış o da şimdi. Ya Rabbi sen emretmişsin, ayet-i kerimede diyor ya وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Bir dilenci sizden bir şey istediği zaman onu geri çevirmeyin. Duha suresinde Allah öyle emrediyor. وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Dilenciyi boş çevirmeyin, red etmeyin onu boş olarak. Biz de ya Rabbi fakiriz, miskiniz, muhtacız. Senin kapısına gelmişiz ya Rabbi, bizi geri çevirme ya Rabbi. O da öyle dua ediyor. Biz de bu üç kişi gibi Allahu Zülcelal'e dua edelim, Allah'a yalvaralım. Allahu Zülcelal de onlar gibi inşallah Teala bize de geri çevirmez. Bizim duamızı, bizim fakirliğimizi, miskinlerimizi bakarak bizi affı mağfiret edecektir inşallah. Allahu Zülcelal daima kullarına bakıyor. Onların ihtiyacı için Allahu Zülcelal daima merhametiyle hazırdır bize karşı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, sizin rızkınız azaldığı zaman, yani fakir olduğunuz zaman Allahu Zülcelal'e karşı istiğfarda bulunun, Allah size rızık gönderecektir. İstiğfar, tövbe insan için çaredir. Hem dünyada hem ahirette. Dünyada da bak Peygamber hadis-i şerifine göre dünyada da onun rızkını azaldığı zaman tövbe, istiğfar onun rızkını vasi olması için, geniş olması için Allahu Zülcelal ona merhamet ediyor ve ona rızık gönderiyor. Allahu Zülcelal size rızık gönderdiği zaman veyahut da herhangi bir nimet yaptığı zaman Allahu Zülcelal'e çok hamdü sena edin. Size evlat verdiği zaman, size mal verdiği zaman, size sıhhat ve afiyet verdiği zaman ne nimet verirse versin, hamdü sena edin Allahu Zülcelal, şükür edin. Çünkü Allah buyuruyor ki hadis-i şerif, وَلَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِدَنَّكُمْ. Eğer benim şükrümü yaparsanız ben nimetimi sizin üzerinde daha fazla yapayım diyor.
Eğer bir sıkıntıya girdiğiniz zaman, bir darlığa girdiğiniz zaman böyle kendini sahipsiz görmeyin. Rabbimiz vardır. Her şeyimizi halledecek olan Rabbimiz her şeye kadirdir. Bir sıkıntıya girdiğimiz zaman Peygamber Aleyhisselam diyor, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim çekin. Bunlar diyor, çaresi olmayan olan çaredir. Dermanı olmayan şeyin dermanıdır. İlaçtır. Bu söylediğim olan üç tane şey, bunları yaptığımız zaman, rızık sıkıntısı olduğu zaman estağfirullah, tövbe. Allah bir nimet verdiği zaman elhamdülillah. Bir sıkıntı bizim başımıza geldiği zaman, bela musibet geldiği zaman da la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim çekelim. Bunların hepsinin ilacıdır. Diyor, ilacı olmayan, Peygamber Selam diyor, ilacı olmayan olan şeylerin ilacıdır diyor. Bunlar. Onun için kendimizi sahipsiz görmeyelim. Sahibimiz vardır. Yalnız biz onun yolunda bazı çıkıyoruz, bazı şeyler bize musibet olarak veriyor. Bunları yaptığımız zaman Allahu Zülcelal hepsini halledecektir inşallah. Demek ki bunu bilelim, Allah'a dönelim, Allahu Zülcelal her şeyimizi halledecek. Gavs Hazretleri diyordu Kaddesallahu aleyhi. Bazı kişiler senelerce tövbe etmiyorlar. Ben tövbe almışım bir sefer. Olmaz diyordu. İnsan, mürid hassas olması lazımdır. Nasıl hassas olacak? Ben bakıyorum, verdimden geri kalıyorum. Verdimi çekemiyorum. Gece namazıma kalkamıyorum. Cemaatime gelemiyorum. İbadet bana ağır geliyor. Günahlar bana hafif geliyor. Gaflet çok hoşuma geliyor. Manevi olarak hastayım o zaman. Tedavi olmam lazımdır. Tedavi nedir? Tövbedir. Tövbe edelim. Tövbeden sonra Allahu Zülcelal'e dönelim. Allahu Zülcelal hepsini düzeltecek.
Ben tövbe yapmışım. Sanki tamam dünyayı hepsini fethetti, bitti, hiçbir şey kalmadı. Onun için Gavs Hazretleri diyordu, sık sık tövbe edelim, sekir şartımızı yapalım. Olabilir ki bir şey yapıyorum, tarikatten de çıkmışım, benim haberim olmamış. Böyle olduğu için mürid, mümin hatta hassas olması lazım. Hassas nasıl? Nasıl zahiri vücudumuza bir diken dahi girdiği zaman hemen hissediyoruz, acıyor. Manevi olarak da hassas olmamız lazım. Baktık hemen muhabbetim azaldı, sanki bir diken vücudumuza girdi. Hassas olalım, maneviyat bakımından dönelim. Şeyh Hızlan'ın müridlerinden bir kişi bir gün bana anlattı, bir hoca. Dedi Şeyh Alaaddin Şeyh Hızlan'ın oğlu bana dedi ki, sen verdini çekiyor musun? Yani haya ettim gibi diyeceğim, çekmiyorum. Şöyle ettim, böyle ettim, sanki çekiyorum gibi. Ona dedim, bana dedi ki, ismimle bana dedi ki, verd çeken kimsenin alnından la ilahe illallah nuru görüyorum. Sen çekmiyorsun verdini. Bana dedi. Baktım ki bu dünyada beni biliyorlar. Ahirette nasıl olacak? Kendimi düzeltmem lazımdır dedim. Verdime çekmeye başladım. Böyledir. Yani Allahu Zülcelal bak diyor ve nahnu akrabu ileykum min hablil verid. Ben şah damarınızdan da size daha yakınım. Daha ne kadar yakın olacak Allah Azze ve Celle. Böyle olduğu için her şeyimizi biliyor Allah Zülcelal. Ona tam yani bir milim de dahi onun karşısında doğru olmamak yanlıştır. Doğru olalım. Bizden geldiği kadar onun karşısında doğru olalım, samimi olalım. O zaman Allah-u Zülcelal de bize yardımcı olacaktır inşallah. Yani kelime kelime bir sefer la ilahe illallah dersen hiç yapmamış gibi değilsin. İki sefer yaparsan bir sefer yaptığın gibi değilsin. Üç sefer yaparsan iki sefer yapmış gibi değilsin.
Milim milimdir. Ne kadar yaparsak o derecede Allahu Zülcelal bizim mükafatımızı veriyor. O Şeyh Hızanoğlu'nun dediği gibi yüzümüzde, alnımızda, ruhumuzda nur olacak, kalbimiz nurlanıyor olacak, nurani olacak kalbimiz, o zulmetten kendimizi kurtarmış olacaktır. Manevi hastalıktan da kurtarmış olacağız inşallah. Nasıl insan hasta olduğu zaman, ilaç kullandığı zaman gün gün o zahiri hastalıktan şifa oluyor ise, Allahu Zülcelal'in zikri de ibadeti de o şekilde manevi insanın hastalığına şifa oluyor. Bunu böyle bilelim. Yapmadığı zaman da o hastalık daha fazla oluyor. Yaptığımız zaman da Allahu Zülcelal o zikre göre bize şifa veriyor. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.